Çok ilginç maç oldu. Yani 35. dakikada bir izleyici televizyonu kapatsa herhalde Galatasaray maçı kazanmıştır diye düşünür. Ama skor tabelasında Eintracht Frankfurt 5, Galatasaray 1 yazıyor.
Boğazım ağrıyor. Konuşmak da zor. Seni anlıyorum yani. Kolay değil.
Yani evet.
Çünkü
Çok acayip bir skor oldu.
ya maçı izlemeyen birine desen ki 5-1. Ya ne yaptı ya? Ey reziller der bak. Ne yalan söyleyeyim. Ama 37 dakikalık bölüm var. 37. dakikadan 94'e kadar olan bölüm var.
Aynen. Onları ayrı ayrı konuşacağız.
Abi ilk 36 dakika hiçbir sıkıntı yok. Sané'nin tek olumlu hareketi var. Sané'nin.
Onu da ayrıca konuşacağız.
Sané gözünü seveyim. Sané buralar için alındın. Bir topu götürdün, Yunus'a verdin. Pas verdin. Asist yazdık çünkü Yunus çöktü, uzak köşeye tertemiz bıraktı.
Şahane gol.
Onun dışında top kayıpları ha bu arada hiç. Hani asist yaptı ama top kayıpları. 1-0 öndesin dakika 8. Bir Almanya deplasmanına gidip başlayabileceğin en iyi şekilde başlıyorsun.
Evet.
Bundan daha iyisi olamaz. Bak tahmin edilemez bir durum. Dakika 8. Adamları demoralize ediyorsun. Ondan sonra da rakip böyle bir net bir şey üretmiyor. <clears throat> Ama golü atan Yunus topu bir kaptırıyor. O Japon oyuncu Doğan vuruyor.
Doğan.
Ya dedim ki ne dipledi? Bir baktım Davinson'a çarpmış. 1-1. Hadi tamam olabilir ya.
Aynen.
Olabilir. Topu kaptırdın. Başka bir şey üretmiyor ha. Bak muhteşem gol atan Can bile sahada yok.
Yok hiç topla buluşmuyor o sırada.
Bak sahada yok. Adam topçunun tilla zaten. Ceza sahası dışı, ceza sahası içi gol atan. Kötü de gol atmayan bir oyuncudan bahsediyoruz ki 3-1 kaybettikleri Leverkusen'e karşı bile dönen topa tekte vurdu. Çok güzel gol attı. Sahada yok he. Düşün bak o sahada yok. Abi son yıllarda en şok olduğum maçlardan biri biliyor musun? Maç başlangıcını izleyip ilk 37 dakika bu maç 12 dakikada devre arası oldu.
Değil mi? Ya
Düdük çaldı 3-1. Anlamadım bak.
ilk yarının 3-1 bitmesi inanılmaz hakikaten.
Sesim kesildi. Ne ara 3 oldu? Doğan vurdu, Davinson'a çarptı, hop kendi kalesine. Ondan sonra ceza kenardan bir orta. Can yalnız çok iyi döndü, vurdu çatala.
Çok güzel vurdu evet.
Çıkmaz. Adam zaten çataldan aşağı gol atmıyor. Maşallah yani inşallah milli takımda da daha çok değerlendirilir de bugün özellikle de izledim o golden sonra filan oynasın. Hadi onu geçtim. Serbest vuruş.
Abi Galatasaray'ın boy ortalaması inanılmaz. Kenardan bir orta. Burkoft adını bile zor söyleyeceğimiz oyuncuların offside var mı yok mu tartışmaları. O bence geriden geldi. Vurdu. 3-1. Ben anlamadım abi. 12 dakikada 3 tane gol yedik. Böyle birbirimize bakıyoruz.
Aynen.
Bu maç
Şok geçirdik yani.
Yunus attı böyle bir sevinç. Kimi diyor Kerem mi? Bana yazıyorlar Nihat abi senin gibi sevindi falan filan bilmem ne yazarlarken yemin ediyorum oraları düşünürken vay be hadi be ilk golü atıyorsun da 8. dakika Galatasaray gidiyor derken devre arasına 3-1 girdik ya. Ben şok oldum ne bil bak hayatımda böyle bir maç olamaz. İlk yarının karşılığı 3-1 değil ya maçı izlediğinde. Ne yalan söyleyeyim ya. 3-1 değil. O İlkay'ın frikikte penaltı hop ceza sahası dışı.
Hı hı.
Penaltı kaç? 9 metre, 18 metre, 20, 19 metre diyelim.
Evet. Evet, aşağı yukarı.
Baba vurur gol atar derken Allah'ım kimsenin beklemediği pası veriyor. Barış Alper Yılmaz Frankfurt'tan vurdu Münih'e. Ya çok kolay. Uzak köşeyi yerden vuracaktı Yunus'un vurduğu gibi. Gelişine. 2 olsa var ya bitirdin rakibi. Bak bence kırılma anı. Hedef göstermiyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın.
Her maçta oluyor böyle kırılmalar canım.
Ama dakika 23 ya. 8'de atmışsın. Friki'yi kazanmışsın. İnanılmaz. Kimsenin beklemediği pası vermiş İlkay. Anladın mı? Onu bir atsa 2-0 olsa var ya bambaşka maç izleyeceğiz. Abi ilk yarı 2-0 girmen gerekirken 3-1 girdik ya. Ben şokum ya. Gerçekten şokum. Ama okulun bahçesinde, sokakta. Bizim Bağcılar çok boştu, arazi vardı. Sokakta çok oynardık. Anladın mı? Halı sahada. Amatör ligde, bal liginde yapılmayacak bireysel hatalar. Bu seviye kaldırmaz. Ben sana maç önü dedim. Galatasaray gol yer. Goller yer.
Evet.
Ne kadar atar dedim.
Söyleyeyim. Ya Frankfurt başlasa çatır çutur futbolunu oynasa ve bu skor oluşsa başka türlü konuşurum. Ama ya kendi kendini yenen, kendi kendine başına bu çorapları ören ki çok daha farklı şeyler de olabilirdi. Hakikaten çok daha farka da gidebilecek bir maç. Çünkü sen ona müsaade ettin. Belli bir noktadan sonra. Kendi gardını indiren, kendi hataları sebebiyle durup dururken önde gireceği devreye 3-1 geride giren bir takımın da ki sana devre arası söyledim 5-1 bitme olmaz. 5-1 biter dedim.
Evet.
Skor da tuttu da. Çok üzgünüm ama üzgün olma sebebim 5 yemesi de değil. Böyle 5 yemesi. Ben de, yani hayatımda bir daha böyle bir şey de yaşayacağım zannetmiyorum. İyi oynayıp 5 yemek sadece herhalde bu bugüne özel bir durum. İkinci torbanın en uygun takımı, açık söyleyeyim sana. Villarreal'le birlikte en uygun takımı.
Deplasmanı da ben özellikle Frankfurt'u istemiştim. Kura çekimi esnasında. Zaten birçok kişi de görmüştür. Hala aynı fikirdeyim. Bu torbadan bundan uygun takım gelmezdi. Sen zaten futbol olarak hakimsin. 45 dakika bak 3-1 bitmiş devrede senin daha fazla şutun var. Rakip ceza sahasında daha fazla girmişsin. Açık ara daha fazla pozisyonun var. Adamlar yarım pozisyonun 3 tane attı sana ve akılla izanla da açıklanabilecek bir durum değil.
Değil. Hatta grafiğini rica etmiştim ben, eğer hazırsa ekrana getirebilirsek ilk yarıdaki grafik. Yani ilk yarının skoru başka, ortaya çıkan istatistik çok başka. Bu ilk yarının bakın %60'a %40 yok. İlk yarıda 3-1'di çünkü skor.
Ya ilk yarı bir kere bir daha hayatımızda bir daha görmeyeceğimiz. Bence herhalde son 10 yılda falan açık ara en iyi deplasman ilk yarısı. 3-1 yenik girdiğin devre senin en iyi maçı ve bu çok daha kötü. Sen iyi oyunla bile mental olarak bu kadar kırılgansan, dağınıksan ve ya 1-1 oldu diye moralin bozuluyor. Ya 1-1 olsa ne olur, maç 0-0 gitse hiçbir moral bozukluğun olmayacak. Aynı oyunu oynamaya devam edeceksin. 1-1 oldu diye sen niye oyununu bozuyorsun? Niye elin ayağına dolanıyor? Yunus ilk 30 dakika harika, mükemmel, harika bir gol, müthiş bir gol atmış. Harika oynuyor, çok iyi oynuyor. Sané'den de önde oyun olarak, yani diğer oyunculardan hepsinin önünde. Bir hata yapıyor. O hata da yetmiyor gibi talihsiz bir şekilde Doğan içeri çevirirken Davinson'u çarpıp içeri düştü diye morali bozuldu, oyundan düştü mesela. Hatta ikinci golün, Can Uzun'un attığı golde topunu Yunus o moral bozukluğu çok belliyken kaptırıyor yani. Normal maçın kahramanı gibi oynayan çocuk eli ayağına dolanıyor. Diğer oyuncular öyle. 2-1 oluyor.
1-1'den sonra enteresan bir duygu inişi yaşadı yani Galatasaray. Garip. Yani 1-1'den sonra çok farklı bir duyguya kapıldı.
Ya sanki elendim. 1-1 olunca ne oldu ki yani?
Evet.
Hiçbir şey olmadı. Niye oyunun düşüyor senin? Niye elin ayağına dolanıyorsun? Kaleye gelemiyordu. Frankfurt'un adam akıllı şutu yok. İlk yarıda Frankfurt'un pozisyona benzer tek şutunu Uğurcan çıkardı. 0.03 gol beklentisi var.
Evet. Bak ilk yarının istatistiği bu işte. %60'a %40, 6'da 2 Galatasaray'ın şutu, 4'te 2 paslar, gol beklentisi 0.50, 0.49, rakip ceza alanında topla buluşma 9'a 6 ve buna karşılık da kalesinde bir anda 3 tane gol gören bir Galatasaray. Yani 8.
Ve bir maç içinde de ayrı ayrı da değil abi yani. Anlık uzatma dakikalarında iki tane gol yiyorsun ve pozisyona benzer tek şey ikinci goldeki yarım pozisyon, yarım bile değil.
Evet.
Can Uzun'un pozisyonu sırtı dönük kaleye, arkasında Galatasaraylı oyuncu var, İlkay var. Bunun gol olma olasılığı da çok düşük. Orada bir kaliteli bir vuruş var, eyvallah anlıyorum. Ama ortaya çıkan tablo kendi kendini yendiğim bir tablo. 2-1 oluyor, moralim bozuluyor. Ya duran top savunamıyor musunuz? Bir duran top da duran top olsa ya.
Gerçekten skandal bir sonuç. Hasan Hocam sizinle başlayalım. Ben skandal diyerek başladım ama 5-1'lik bir mağlubiyet. Önce birer cümle çok konuşacağız ama ne söylemek istiyorsunuz?
Allah Kutlu bana bugün yardım et. Ağır bir skor. Yani hemen yayına girmek de zor.
Çok zor.
Birdenbire hani niye biliyor musun? Hani Liverpool 5 Galatasaray 1 tamam. Manchester City 5 Galatasaray 1 tamam. Ama Eintracht Frankfurt yani baktık 5 gol attı. Hani sahada yıldız oyuncusu yok.
Yok.
Normal ortalama bir Alman takımı. Ve bu maç yani çok ilginç bir şekilde 5-1 bitti. Şimdi senle yaptığım yayında da ben hep şunu söyledim. Şampiyonlar Ligi başka maçlar.
Evet.
Şampiyonlar Ligi Türkiye Ligi'ne benzemez. Şampiyonlar Ligi seviyeleri çok farklı. Şampiyonlar Ligi'nin konsantrasyonu çok farklı. Bunu niye söylüyorum? Tabii oyun 1-1 iken o İtalyan hakem bir daha inşallah maç vermezler ona. O hakem falan filan değil.
Bu seviyede inanılmaz bir hata. Evet.
Buz gibi golü saymadı. Belki çok farklı bir şey olacaktı. Tamam. Diyelim iptal etti. Bak şimdi 1-1 maçı değil mi?
Evet.
Kaç dakikada Galatasaray 2 gol yedi?
Hocam 36'dan sonra evet.
3 dakika. Değil mi? 40'tan sonra.
40'tan sonra çözüldü.
İşte maçı 1-1 devre arasına götüreceksin. Benim söylemek istediğim, anlatmak istediğim konu bu. Ya Şampiyonlar Ligi'ndeysen tamam 2-1 olmadı. Hakem golü vermedi. Kötü bir karar. Ona da tamamım. Ama 1-1 Frankfurt deplasmanındaki 1-1 içeriye 1-1 gidip bir soluklanıp ona göre stratejini belli edip futbolculara ona göre taktik verip ona göre hareket edeceksin. Sen 3-1 ile devre arasına girersen İlkay'ı da ikinci yarı orta sahaya alıp iyicene yumuşak bir takım olursan bu maç 5 olur, 6 olur, 7 olur. Burada Şampiyonlar Ligi'nde hiç kimseye acımazlar.
Hocam maç oynanırken söylemiştiniz. Eğer evet.
3-1 oldu. 3-1 oldu değil mi?
Evet.
Ben de sana dedim ki oyuncu değişikliklerinden sonra bu maç hani söylemeyeyim daha farklı biter dedim.
Daha farklı biter. Daha farklı biter dediniz.
Skoru söylemeyeyim yani. Ben skoru söyledim bu arada. Hani yani şimdi taktik olarak mı bakayım, teknik olarak mı bakayım, oyuncular ya Leroy Sané kardeşim hangi maç oynayacaksın ya?
Evet.
Ya Frankfurt maçı maç 1-0, 1'e 1'de sana 5-6 tane neredeyse adamı geçebileceğin, rahat rahat pozisyona girebileceğin fırsatlar geldi. Ama bilmiyorum ya başka bir pasaport mu var İlhan? Bana yardımcı olun bugün ya. Yani Leroy Sané'yi biz başka mı izledik? Başka bir futbolcu mu alındı Galatasaray'a?
Ha çok yüklenmek de istemiyorum ama yani Frankfurt'a karşı 1-0 galipsin. Böyle birebir de götüreceğin topları yakalamışsın. Ara pasları, asistler, şutlar. Yani o heyecan, o tempo olacağına tam tersine Galatasaray'ın el frenini çeken oyuncu oluyorsun. Ya bu kabul edilebilir bir şey de. Ben bu maçı bir türlü sindiremedim hala.
Bu arada hocam 3-1'e, yani maç 3-1'e geldiği anda Frankfurt da inanamadı. Çünkü bir pozisyonu yok, bir organizasyonu yok, atağı yok.
Ya Frankfurt, ya mümkün değil Kutlu ya. Frankfurt bugün maçı 5-1 kazandığına inanmıyordur ya.
İnanılmaz.
Ya ortalama bir takım hani 2-1 yener, 1-0 yener, 3-2 yener. Bunlara şey yapabilirim ama yani maç hiç öyle gitmedi. Galatasaray çok iyi başladı. Verilmeyen golü var. %100 gol. Ama birden 3 dakikada 2 gol. Galatasaray çok rahat gol yiyor Avrupa'da. Geçen seneki özellikleri devam ediyor.
Hocam o konuya geleceğim. Şimdi Galatasaray tarihinin en pahalı kadrosu değil mi bu? Osimhen var. Bakıyorsunuz. Singo var. Onlara geleceğim. Ama şimdi mağlubiyet almak var. Bir de böyle darmadağın olmak var. Bu kadar pahalı bir kadronun darmadağın olması nasıl açıklanabilir hocam?
Evet.
Ya bir anda Şampiyonlar Ligi gibi bir arena hayalimiz var diyorsunuz, darmadağın oluyorsunuz.
Evet. Bak şöyle sana örnek vereyim hemen. 1-0 mağluptu değil mi Eintracht Frankfurt?
Evet.
Değil mi?
Evet.
1-0 mağluptu. Kaleye de gidemiyordu fazla. Ama hiçbir zaman oyun disiplininden, taktiğinden, oyuncuların mücadelesi saha içerisinde bunların hiçbirinden kopmayan bir takımdı. Tamam çok üstün yetenekleri yok. Ama bir şekilde oyun içinde kaldılar. Bir şekilde mücadele ettiler. Kafa kafaya mücadele ettiler. Ve sonunda hani çok büyük büyük pozisyonları olmamasına rağmen gol yapıp morallenip bir de öne geçtiler. Bir de devreye 3-1 önde girdiler.
Hayal bile edemezlerdi.
Yani bırakmadılar. Şimdi bizim Türk takımlarının sadece Galatasaray'da değil. Diğer takımlar şimdi kendini de belli bir yerde zannetmesin. Diğer takımlar için de geçerli. Duygusal durumlarıyla oynuyorlar. Yani o maç duygusal kendini nereye götürüyorsa oraya doğru evriliyorlar.
Sistem, sakinlik hiçbiri yok.
Hiçbiri yok. Saha
Nasıl başlasam bilemedim. Gerçekten çok üzücü bir gün Türk futbolu adına.
Kelimeler kifayetsiz ya Oğuz. Bir anda hiç konuşasım gelmedi nedense. Gerçekten hani böyle nereden başlayacağımı bilemiyorum. Ben 2-3 milyon euro teklif geldi diye 3 gün antrenmana çıkmayan, işte efendime söyleyeyim onun arifesinde barlardan, gece kulüplerinden çıkarken görülen, futbolculuk özelliği, en büyük özelliği pres, aynı zamanda vücut gücüyle, fizik gücüyle oynayan ama ne yazık ki aklı fikri hala o transferde kalan bir Barış Alper. Abicim bu Dünyanın her yerinde yediğin ekmeğe ihanet etmektir. Kimse kusura bakmasın. Kim ne konuşuyorsa konuşsun. Ben bilmiyorum, etmiyorum. Sen bir kulüpten ekmek yiyorsan en azından alışılmışın dışında en önemli yerde patlaman lazım. En önemli yerde bak. Var mı yok. Neyse biraz bir şeyler anlat, kurban olayım. Vallahi billahi hiç yani böyle var ya.
Abi zaten
O kadar doluyum ki. Ya o kadar doluyum ki şöyle bir anda bir boşalsam var ya. Ya bak sular seller akacak. Ya ne Okan Hoca'dan, ne efendim kaleci Uğurcan'dan, ne efendime söyleyeyim ön taraftaki umursamaz bir tane adam var zaten. Yani senin için bitti dediler. Öldü dediler. Gittin artık geberdin dediler. 45 dakika sahada yoksun. Aldığın bütün topları kaptırdın. Aldığın bütün topları Frankfurt'a verdin. Adam hala senin üstünde durmuş. Seni oyundan çıkarmamış. İkinci 45'e başlatıyor. Ya kardeşim biz sen sprint at diye yalvaracağız mı lan? Burası Dingo'nun ağrı mı? Türkiye kulüplerinin hepsi para kaynağı mı? Para kapısı mı? Para mı dağıtıyoruz biz ya? Kardeşim bir maç boyunca bir adam bir tane sprint atıp iki tane oyuncu geçmez mi? Geçmez. Svensson'sa geçmez. Ya sen Leroy Sané'sin be. Leroy Sané'sin sen. Galatasaray kulübünü bir yıldır hep bekledi. Zaten adamların ligde kardeşim şeyi yok. Adamların ligde bir muhatap alacağı bir kesim yok. Adam Süper Lig'i bitirmiş. Zaten Süper Lig'i bitirdiğinden dolayı Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bu halde. Ya biz Sané'yi yıllarca oynadığı topraklardan Türkiye'ye getirdik. Dedik ki adam formsuz. <clears throat> Şampiyonlar Ligi kurasında şansımıza Alman takımı çıktı. Bunun üzerine dedik ki oh be dedik, Alman kulübü çektik. Sané ligde kötü. Belki Almanya'da Frankfurt maçında iyi oynar da Bayern Münih'e de der ki lan beni niye verdiniz dedirtir dedik. Baba sen Almanya'da geldiğin ülkede iki tane çalım atıp bir tane adam geçip bir tane orta açamıyorsan Sané Efendi, ben seni yağmurlu havada Rize deplasmanında nasıl oynatacağım ya? Bırakın burası bak. Burası Türkiye dinlenme tesisleri değil. Buraya hiçbir yatmaya oyuncu gelmesin.
Abi maçtan önce
Okan Hoca maç daha 55-60 olmuş. Icardi oyunu alıyorsun. Al abicim. Ah ah. Bak Instagram'a giriyorum. Benim burada kanalım var. Ne yazmışım burada? Daha Icardi girerken. Böyle bir risk alma şekli yok hocam. Umarım sonuç farklı olmaz. Daha çok erken yazmışım. Bunu ben buradan görüyorum. Her sene Şampiyonlar Ligi'nde hocasından bazı oyunculara kadar herkes aynı. Ya bütün taraftar, bütün bir ülke şu takımı biz Şampiyonlar Ligi'nde bangır bangır basa basa izlemesini istiyoruz ya.
İnanılmaz. Galatasaray'ın sonuçlarını değişiklik yaptığı oyuncuya bak ya. Ahmet Kutucu. Alıyorsun oyuna. Sarayı alıyorsun kurtarıcı diye. Ya hocam yapma Allah aşkına, burası Frankfurt deplasmanı ya. Sen Eskişehir'de kupada Ziraat Türkiye Kupası'nda mı oynuyorsun hocam? Bunlar nasıl değişiklikler?
Abi şimdi hepsine tekrar değineceğiz ama öncesinde ben bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda yaklaşık 36 bin kişi bizlerle beraber. Herkese teşekkür ediyoruz bizlerle oldukları için. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir de anketimiz var. 5 birlik mağlubiyetin sizce sorumlusu kim? Futbolcular ve Okan Buruk olarak iki seçeneğimiz var. Ankete katılımlarınızı bekliyoruz.
Bir futbolcu, şunu da söyleyeyim.
Evet.
Bir futbolcu. Futbol dışında benim gibi, benim yıllarca kovaladığım iş gibi. Gece hayatı, efendime söyleyeyim akşam balıkçı nerede en iyi ben bilirim. Kebapçı nerede en iyi kebapçıyı ben bilirim. Denize sıfır restoranlar nerede en iyisini ben bilirim. Otellerin sarrufunda hangilerinde havuz var, VIP parti yapılır en iyisini ben bilirim. Ne oldu? Ben bildiğim için 28'de 29'da futbolu bıraktım ben. 28'de 29'da 16 yaşından bir fil boyunca hayatımı böyle yaşadım. Ama sonra dedim ki 28'de benden olmayacak baba, bu benim mesleğim değilmiş dedim. Müsaade ettim. Abicim senin bir gün konsantre olmamaya hakkın yok ya. Bir gün. Sen en önemli harifeye girerken antrenmanlara çıkmıyorsun. Kafan burada değil. Altı pasın içinden topu sonra diyorsunuz ki bana abi bu pozisyon çok basit değil mi? Oğuz pozisyon kaçtıktan sonra bana verdi. Abi bu pozisyon çok basit değil mi? Bu pozisyonu çok rahat golü. Abicim senin kafan futbolda değil. Senin kafan futbolda olmazsa sen bak. Bak ben bugün gerçekten çok sinirlendiğim bir konu var. Yemin ediyorum Sané'ye falan sinirlenmedim. Ben Barış Alper'e sinirlendim bugün. Delirdim. Televizyonun karşısında delirdim.
Ya çünkü abi o kadar kritik bir dakikaydı ki yani o dakikada skor 2-0 olsa belki bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
İkisi